Aa, Rüzgar Bey.
Ada? Nasıl geçti? Zor bir gündü değil mi?
Yani ama sonuçta ben çalışmak için buradayım.
Ya bak Ada, bunu sana sürekli soruyorum ama annemle konuşabilirim ya. Bak burada çalışmak zorunda değilsin hakikaten.
Yok, olmaz. Ben bir söz verdim. Siz beni yarı yolda bırakmadınız, ben de sizi bırakmam.
Bakım evinde isyan çıktı biliyor musun?
Aa,
Sen yoksun diye.
şaka yapıyorsunuz.
İnanmasan Nagihan'a sor. O misafirlerimiz olan hanımefendiler, beyefendiler, Ada kızımız nerede diye soruyorlar. Ha bir de kızıyorlar bana. Melek yüzlü kızımızı kaçırdım buradan diye.
Yani ben de herkesi çok özledim.
Herkes derken? Beni? Hayır, Nihal Hanım'dan çok daha iyi patronumdur diye düşünüyorum.
Evet, öylesiniz. Ya çok pardon, sonuçta anneniz. Ya ben artık gideyim çünkü minibüs bir saatte bir geçiyor.
Tamam ben bırakırım seni, gel.
Yok, hayır gerek yok.
Ada 10 dakika bu.
Hayır. İyi günler.
İyi günler.
Erken geldin.
Anne bazen şu güler yüzünü sadece bana gösterdiğini düşünüyorum biliyor musun?
O kadar çok babana benziyorsun ki.
Umarım bu bir iltifattır anneciğim.
Rüzgar, geçsene şöyle. Seninle konuşacaklarım var.
Tamam. Bir şey mi oldu anne?
Şu bakım evinden getirdiğiniz kızı hiç beğenmedim. Beceriksiz, görgüsüz. Hep o sizin iflah olmaz merhametiniz yüzünden.
Ada benim merhamet değil hayranlık duyduğum bir anne.
Hayranlık. <laughs> Nesine?
Neyse boş ver. Biz sana en iyisi bir an evvel bir yardımcı bulalım, tamam mı?
Bulalım ya da bulmayalım. Ben o kızı yarın göndereceğim.
Olmaz anne. Ay zaten kalıcı biri gelince o bakım evine geri dönecek. Ben Adana'nın üzülmesini, kırılmasını istemiyorum.
Duyguları senin için bu kadar önemli demek.
Evet önemli. Her insanın duyguları önemlidir. Belki de beni bu kadar merhametli yapan sensindir anne. Çocuklar anne babalarının ya tıpatıp aynısı ya da tam zıttı olmuyorlar mı? Ben üstümü değiştireyim.